Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, inşallah sizlere bugün iki hasletten bahsedeceğim. İki güzel haslet ve iki kötü hasletten, hadis-i şeriften yola çıkarak bahsetmeye çalışacağım inşallah. Rabbim bizleri kendisine layık kullar zümresine ilhak eylesin inşallah. Ee, ve bizleri bu hadis-i şerifte bahsedilen iki hasletle, iki haslete bürünen insanlardan eylesin inşallah. O kötü iki hasletten de bizleri muhafaza buyursun. Ee, şimdi hadis-i şerife inşallah başlayacağım. Maruye anin Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. Haslatani la şey'e eftelu minhuma. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayet edilmiştir. İki haslet vardır ki onlardan daha eftel, onlardan daha faziletli, onlardan daha ekmel, onlardan daha güzel bir şey yoktur. Şimdi bunlar nedir? Açıklayacak bizlere. El imanu billah. Allah'a imandır. Demek ki dünyada en önemli şey, en mühim şey Allah'a imandır. İkincisi ve nef'u lil muslimin, Müslümanlara yardım etmektir. Bu iki hasletten daha güzel, daha iyi bir haslet yoktur. Ve hasletan la şey'e ahbethu minhuma. İki haslet de vardır ki onlardan daha kötü, onlardan daha çirkin, onlardan daha habis bir şey yoktur. Eşşirku billah ve durru bil muslimin. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Bu iki hasletten birisi de Allah'a şirk koşmak, Allah muhafaza. Yani Allah'a ortaklar tanımak, Allah'ın eşi ve benzeri olduğunu iddia etmek. Hristiyanlar gibi ya da teslis inancına inanmak.
Ya da bir malı, mülkü, bir görevi Allah'ın sevgisinin önüne geçirmek. Allah muhafaza. Diğer şart ve durru bil muslimin, Müslümanlara zarar vermek. Allahu Teala bizleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın saydığı iki hasletten nasipdar ve payidar eylesin ve kötü hasletler, hasletlerden de bizleri muhafaza buyursun ki Allah muhafaza, şirk ile Allah'ın huzuruna giden Allah kabul etmiyor kesinlikle. Ama dilediği kimseler için, şirkin dışındaki günahlar için Allahu Teala dilediği kulunu affedebilir. Ve son kelimeniz, kelimemiz buyurun şöyle olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah Teala. Kalın sağlıcakla.